Bebeğini mi tarıyorsun? Ay bebeğinin göbeğine ne olmuş öyle? Zümrüt. <laughs> Hı?
Açılmış. Bozuk anne bu bozuk babam parmaklısı.
Açılmış mı? Tabii tabii, değil mi? Baban tamir etsin orasını.
Dövüşü. Önce de anne diyordu şarkıda.
Değil mi anne diyordu. Şarkı söylüyordu.
Lego diyordu.
Öyle mi? Hadi bakalım kurutalım mı artık?
Da.
Evet, başladık kurutmaya. Başla.
Aşağıda var.
Ben tutuyorum bebeğini. Hadi başla. <laughs> Başla.
Orada.
Biraz daha taramak ister misin?
Ne?
Güzel kokmuş mu? Hmm.
Bir yaptı.
Çok güzel kokuyor değil mi? Saçlarını ne yapacaksın Zümrüt? Boyayacak mısın?
Anne makyaj yapacağım.
Makyaj mı? Hii, bebeğine. Makyaj aletleri bitmedi mi ama?
Bitmedi.
Bir bebeğe sor bakalım.
Makyaj istersin.
Ne diyor?
Makyaj istersin. Evet. Evet dedi.
<laughs> Evet mi dedi? E hadi bakalım makyaja gidiyoruz biz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bebeğimin saçlarını tarıyor. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Tıkırt. Ama daha kapatmadık videomuzu değil mi? Şimdi saçımızı toplayacağız bebeğin.
Merhaba arkadaşlar. Bebeğimin saçlarını tarıyor.
Evet.
Siyahda
Hadi bakalım.
bunu getirdi.
Evet, hangisini takmak istersen.
Bunu. Ay bunu.
Evet, o bence o daha güzel değil mi?
Sen yapsana.
Ben mi yapayım? Ver bakalım.
Çok güzel. Ay.
Ver onu da anneciğim.
Birisi nerede? Birisi.
Bir tane getirdim ben.
Ne? İki tane.
Onu da birazdan bakarız. Ay ne güzel oldu.
Aa. Ama bu da.
Açık mı kalsa ki saçları?
Yok, çok kötü oluyor.
Tamam, toplayalım mı? Bunu da yapalım mı? Tamam. Nasıl yapacağız? Dur bakalım. Ne yapıyorsun Zümrüt? Hadi bakalım.
Birazcık dışarı çıktı.
Dışarı mı çıktı biraz?
Yok, çıkmadı.
Tamam.
Yapıyorum.
Hangi renk o?
Kahverengi.
Kahverengi. Bence o yeterli. Hadi diğerini de yapalım.
Burası yapayım. Galiba şunu kapatacağım.
Hı.
Sonra kapa. Aa, bu da baş bebeğimiz bu. Ay bebeğim o sonra kaçmış. Şimdi bunda.
Hadi bakalım. Evet, şu an ne sürüyorsun? Adı ne onun?
Dedi şey.
Gözüne sürmek. Rimel.
Tamam.
Yeterli bence. Çok güzel oldu. Diğerine de yap. O değen yerleri de sileriz, tamam mı? Bir bakalım, göster hadi arkadaşlarına.
Tamam.
Nasıl olmuş?
Ağzına.
Evet arkadaşlar, Zümrüt'ün bebeği nasıl olmuş? <laughs> Çok güzel olmuş. Bak saçı senin gibi aynı olmuş Zümrüt. İkiz oldunuz.
Bakayım anne.
Hadi bak da gel bakalım.
Böyle böyle.
Hadi arkadaşlarına bay bay yap istersen.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzu kanalımızı unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın.
Takip unutmayın. Tık.
Görüşürüz. Tık.
Tık.